Hoş geldin. Bugün seninle birlikte Niloya, Pepe ve Bebe'yi boyayacağız. Bunun için de mum boyayı kullanacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle kahverengimi alıyorum ve Niloya'nın saçını boyamaya başlıyorum. Niloya ilk olarak 2009 yılında çizgi film projesi olarak tasarlanmaya başlamıştır. Çizgilerden taşırmadan saçlarımızı kahverengiye boyuyoruz. Niloya'nın yanında en sevdiği arkadaşı Tospiş de var. Renkler resime nasıl da canlılık katıyor. Şimdi de tokaların altında kalan saçlarını boyuyoruz. Ben burada mum boya kullandım ama sen kuru boya da kullanabilirsin. Evet, saçı bitmek üzere. Daha sonra da tokalarını boyayacağız. Kahverengi boyamla işim bitti. Şimdi ten rengi boyamla yüzünü boyayacağım. Sulu boyada ten rengini elde etmek için kahverengi ve beyaz renkleri karıştırmamız lazım. Mum boya da hazır olduğu için ben direkt kullanıyorum. Ben boyama yapmayı çok seviyorum. Çünkü her yeni boyama yaptığımda yeni şeyler öğreniyorum. Hazır Niloya'yı boyuyorken küçük bir şarkısını da söyleyelim. Duydunuz mu? Çiçekler ne diyor? İlgi lazım bize. Yoksa nasıl renk veririz bahçelere? Duydunuz mu? Arılar ne diyor? Çiçek lazım bize. Yoksa nasıl bal yapacağız sizlere? Duydunuz mu? Fidanlar ne diyor? Su lazım bize. Yoksa nasıl uzanacağız göklere? Tabiata bir bak, sana bir şey söylüyor. Dili olmasa da senden yardım bekliyor. Şarkı çok güzeldi değil mi? Ben de Niloya'nın şarkılarını severek dinliyorum. Bu arada ten rengi boyamla Niloya'nın kollarını ve bacaklarını da boyadım. Ten rengi boyamla işim bitti. Şimdi pembe rengi boyamla tokalarını boyuyorum. Niloya, Pepe'den sonra Türkiye'nin en çok sevilen çizgi film karakteridir.
Niloya'nın diğer tokasını da pembe rengimle boyadıktan sonra Niloya'nın pembe elbisesini de boyayabilirim. Yavaş yavaş boyamamızın sonuna geldikçe resmimiz daha canlı görünmeye başladı. Askılar ve çiçeklerimizin ortasını boyadıktan sonra elbisemiz tamamlanmış oluyor. Sarı boyamı aldım ve Niloya'nın tişörtünü boyamaya başladım. Göz kenarlarımdaysa turuncu rengimi kullanıyorum. Niloya'nın ayakkabılarını pembe rengime boyuyorum. Niloya'mız bitti. Tosbi'ye başlıyoruz. Tosbi'yi de tabii ki yeşil renge boyuyoruz. Tosbişimizin kabuğunun alt kısmını sarı renge boyuyoruz. Tosbişle birlikte Niloya resmimiz bitti. Sıra Pepe resmimizi boyamakta. Pepe'nin pantolonu ve tişörtü genellikle mavi oluyor. Bu yüzden mavi rengimle boyuyorum. Yine dikkat etmemiz gereken şey kenarlara taşırmamak. Bu sayede daha temiz bir resim elde edebiliriz. Pepe'nin en çok dikkat çeken yeri şapkası tabii ki ve onu da maviye boyuyoruz. En zor yer harflerin araları. Çünkü birbirlerine o kadar yakınlar ki çizmekte zorlanıyorum. Şimdi Pepe'nin yüzüne geçtik. Ten rengi boyamızla Pepe'nin yüzünü boyuyoruz. Pepe'nin yüzünden sonra kollarını da ten rengini boyuyoruz. Yeşil boyamızla Pepe'nin ön cebini boyuyoruz. Sarı boyamızla boyun ve şapka detayını boyuyoruz. Şimdi sıra Pepe'mizin saçında. Siyah boyayla saçını boyuyoruz. Yine zor bir yere geldik. Harfleri taşırmamaya dikkat etmeliyiz. Şimdi de Pepe ile ilgili bir şarkı söyleyelim mi? Pepe, Pepe çok üzülüyor. Pepe, Pepe çok üzülüyor. Önemli olan oyun oynamak. Önemli olan oyun oynamak. Kendini üzme, eğlenmene bak. Kendini üzme, eğlenmene bak.
Bu güzel şarkıdan sonra çiçeği de tamamlayarak Pepe resmimizi bitirmiş oluyoruz. Şimdi sıra yeni karakterimiz Bebe'de. Bebe'nin tulumunu pembeye boyuyoruz. Bebe bir bölümde Pepe'nin itirgitini kırıyor ve bir şarkı söylüyor. Hadi söyleyelim mi? Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırmıştım itirgiti. Oysa istemeden kırmıştım itirgiti. Ama o sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık beni. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Bu arada Bebe'nin yüzünü ten rengine boyadık. Şimdi ön cebini yeşil rengine boyuyoruz. Aynı zamanda Bebe'nin tokasını pembe ve turuncu renge boyadık. Şimdi ayakkabılarını da turuncu renge boyuyoruz. Evet, bugün 3 farklı boyama yaptık. Benimle boyama yaptığın için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki boyamada görüşmek üzere.